altıncı Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa doksan bir Cevapları Anadol Yayıncılık ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altı. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa doksan bir Cevapları Anadol Yayıncılık. Sıra sizde. Yakın çevrenizdeki varlıkları dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olanlar ve dengelenmemiş kuvvetlerin etkisinde olanlar olarak sınıflandırınız. Elde ettiğiniz sonuçları defterinize yazınız. Çalışmalarınızı sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: dengelenmiş kuvvet, bileşke kuvvet ile aynı doğrultuda, eşit büyüklükte ve zıt yöndeki kuvvete dengeleyici kuvvet denir. İttiğimiz masa, vurduğumuz top, çektiğimiz ip hep dengelenmiş kuvvete örnektir. Dengelenmemiş kuvvet, bir seyahat balonunun alçalmasında, bir uçağın yükselmesinde veya perona yaklaşan bir trenin yavaşlamasında dengelenmemiş kuvvetler etkilidir. altıncı Sınıf Anadol Yayıncılık Fen Bilim Leri Ders Kitabı sayfa doksan bir cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.